Herkese merhabalar, kanalıma hoşgeldiniz arkadaşlar. Ee, kanalım yeni arkadaşlar, beni takip ederseniz e, çok sevinirim. Takiplerinizi bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Bugün size mercimek köftesi yapacağım. Bir bardak mercimeğimi yıkadım, koydum. üç dört bardak su koydum. Ee, yarım bardak yağ koydum ve bir tane soğan doğradım. Marullarımı yıkadım ve yarım kıvırcık doğradım. beş altı dal kıvırcık doğradım. Yarım demet maydanoz kullandım. beş altı dal da e, yeşil soğan doğradım. Öncesinden açtım arkadaşlar. Kaynamaya bıraktım. Şimdi sosumu hazırlayacağım. İçine koyacağım sosu hazırlayacağım. Şöyle hemen göstereyim. Altını açmıştım. Yağım kızmıştı zaten. Ee, bir kaşık dolusu, hatta biraz daha koyacağım. Böyle rengi tam o güzel istediğim gibi olsun diye. Salça koydum. Acı biber salçası kullandım. Şöyle tekrardan göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pul biberi biraz fazla kullandım. Çünkü çok yakışıyor içerisinde. Siz de aynısını yapın. Acı seviyorsanız tabii. Hemen hemen iki tatlı kaşığı da pul biber kullandım. Bir tatlı kaşığı kadar da e, karabiber kullandım. İnşallah denersiniz. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli. Yapmanızı tavsiye ederim. Ben bunu çok sık sık yaparım arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Arkadaşlar sizden ricam e, beni takip etmeniz, desteklerinizi bekliyorum. Abonelikler ücretsizdi zaten, çoğu insan biliyor. Bazı arkadaşlarımız bilmiyor. Takiplerinizi bekliyorum. İnşallah takip edersiniz. Beni de mutlu edersiniz. İyicene karıştırıyorum böyle. Şöyle göstereyim tekrardan. Birazdan köpüklerini alacağım şöyle üstten. Arkadaşlar su ayarını siz ayarlayacaksınız. Kaynadıkça ben azar azar su ekliyorum. Sonrasında bakıyorum ki çok güzel bir şekilde yumuşayınca ondan sonra suyunun çekmesini bekleyeceksiniz mercimeklerin. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Çok az bir şey istiyorsanız isot koyabilirsiniz. E, tadını çok güzel yapıyor. Bir de acısını, biz acı sevdiğimiz için isotumuzu da koyduk. Altını kapattım. Gördüğünüz gibi kaynamaya devam ediyor. Bu aşamadan sonra suyu artık eklemiyorum arkadaşlar. Çünkü çok güzel e, kaynamış. İyicene böyle kaynamış. Bir bardak da e, ince bulgur kullanacağım. Köftelik bulgur olarak geçiyor. Göstereyim şöyle.
İyicene dağıldığını gördükten sonra ben bir bardak e, mercimek kullandım. Bir bardak da bulgur kullandım. İnce bulgur olarak geçiyor. Köftelik bulgur. Şöyle güzelce ne karıştırdım. Ondan sonra birazcık alt e, kaynamasını bekleyeceğim. İçindeki su var, çok az bir şey. Onu çekmesini bekleyeceğim ve altını kapatacağım. İyicene çeksin diye. Zaten bulgur çekecektir. Şöyle kapattım. Ve gördüğünüz gibi size de göstereyim. Güzelce ne karıştırıyorum. Ve ben sosumu koydum arkadaşlar. Şimdi sosumu da hemen şöyle bir ekleyeyim. E, bulgur yağı çok sever arkadaşlar. Çok fazla kullanmasanız da çok da az olmasını, olmamasına dikkat edin. Ben yarım bardak kadar yağ kullanmıştım. Yeterli olduğunu düşündüğüm için çok fazla, çünkü bazı arkadaşlarımız böyle kalabalık olduğu zaman iki bardak bulgur kullanırsanız, iki bardak mercimek kullanırsanız o zaman bir bardak yağ kullanırsınız. O size kalmış artık. Şöyle güzelce ne kaşığımla güzelce ne yedireceğim birbirine geçsin diye. Sonrasında zaten elimle güzelce ne yoğuracağım. Soğumasını bekleyeceğim. Şöyle güzelce ne karıştırdım. Evet, şu şekilde güzelce ne karıştırıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İki diş de sarımsağım var. Onu da göstermeyi unutmuştum. Çıkarttım, koydum kenara. Birazdan ekleyeceğim. Şimdi yavaş yavaş malzemeleri eklemeye başlayalım. Evet, güzelce ne karıştıralım böyle. Karıştırdıkça da güzel rengini alıyor. Tam istediğim bir renk. Sonrasında elimle de e, yoğuracağım ama kaşıkla da çok güzel bir şekilde yoğurdum bu arada. <laughs> Şöyle sarımsaklarımı ekliyorum. Rendelemiştim. İki diş sarımsak kullandım. Arkadaşlar iki üç dal e, kıvırcığımı çok ince bir şekilde doğramıştım. Onu ekledim.
Yeşil soğanımı da ekledim. Bu sizin seveceğiniz e, yeşilliği çok seviyorsanız çok koyun. Ben çok koydum çünkü. Çok seviyorum yeşilliği. Bir de maydanozlarımı da ekledim. Şimdi biraz daha karıştıralım kaşıkla. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Denemenizi tavsiye ederim. İnşallah denersiniz. Ben tencereden hiç çıkartmadım arkadaşlar. Ee, cam bir tabağım vardı, koyacaktım ama vazgeçtim. Çünkü orada yapacağım. Şimdi de tuzumu ekledim. Daha öncesinde de suyuna birazcık tuz eklemiştim açıkçası. O yüzden çok az tuz ekleyeceğim. Tadına baktıktan sonra eğer gerekiyorsa biraz daha ekleyebilirsiniz. Bu damak zevkinize bağlı bir şey. Şöyle kaşığımı kenara alayım. Sonrasında güzelce ne yoğurayım. Evet, şöyle güzelce. Daha öncesinde de güzelce bir şekilde kaşıkla yoğurmuştum. Şöyle bir göstereyim size kıvamını. Siz de görün. Gerçekten çok güzel oluyor. Bol yeşillikle. Seviyorsanız deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, biraz yoğurdum. Servis tabağım var, vardı ama bu şekilde servis yapmak istedim. Güzelce ne? Size de göstereyim. Gerçekten çok güzel oluyor. Öncesinde yaptım, yedik. Çok da güzel bu arada. İnşallah sizler de denersiniz ve bana da yorumlarda söylersiniz. Yeşillik seviyorsanız, daha çok yeşillik olmasını istiyorsanız koyabilirsiniz. Bu sizin zevkinize kalmış bir şey. Evet, şöyle bir tekrardan göstereyim. Turşu koydum yanına. Bir de acı biber turşu vardı, onu koydum. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım beni takip edersiniz. Beni yalnız bırakmazsınız. Herkese afiyet olsun. Şöyle de göstereyim tekrardan. Umarım beğenirsiniz ve yaparsınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Takiplerinizi bekliyorum. Herkese çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.